Bu bölümde yanlış cevap verdiğimizde olacak olanları kodlayacağız. Ama öncesinde en son nerede kaldığımızı oyunu çalıştırarak bir görelim. Sorumuz geldi. Şurada puanı gösteren kısım arkadaşlar 0 ve aşağısındaysa kırmızı renk olacak. Sıfırdan büyükse siyah renk olacak. Öyle programlayacağız. Başlangıçta 0 altın olduğu için burada altın gözükmeyecek şu an olduğu gibi. Fakat doğru cevap verdiğimizde bu altınların artmasını istiyoruz. Yani puan sıfırdan fazlaysa altınların artmasını istiyoruz. Şimdi doğru cevap verelim. Horozuyla ünlü olan ilimiz Denizli. Seçiyorum doğru cevabı. Altınlar gidiyor. Altınlar gitti yerine fakat puan artmadı gördüğünüz gibi ve burada altın gözükmedi. Dönen bir altın vardı burada. Şimdi bu kısımları yapalım. Ondan sonra yanlış cevaba geçelim. Geldik e-oyun event sheet'ine. Şuradayız arkadaşlar. Şurada para sesi geldiği an ben puanımın bir artmasını istiyorum. Puanı tutan bir ne lazım? Değişken lazım. Şimdi bu değişkeni önce bir oluşturalım. Değişken oluşturmayı hatırlayalım. İsterseniz sağ tıklayıp Add Global Variable diyebilirsiniz veya herhangi bir yere tıklayıp klavyeden V'ye basabilirsiniz. İkisiyle de değişken eklersiniz. Variable'ın V'si. Name kısmına puan yazalım. Tipi de number olarak kalsın ve 0. Bunu en yukarı koyalım. Evet, bir puan değişkeni oluşturduk. Başlangıçta 0 olmasını sağladık. Şimdi bu puanın her para sesinde puanın bir artmasını istiyorum. O zaman hemen şunun isterseniz arkasına isterseniz önüne A'ya basıp sisteme girerek add diyorum. Add to puan 1. Zaten varsayım olarak geldi. Puan değişkenine 1 ekliyoruz. Tabii ki puan değişkenine 1 ekledik diye buradaki text'in değişmesini bekleyemeyiz. Sadece değişkenin kendisi arka planda değişti. Şimdi bu değişikliği neye aktarmamız lazım? Text'e aktarmamız lazım. O neydi ismi? Text score. Hemen geldim. Bu puan 1 arttıktan hemen sonra text score'u buluyorum. Text score'un text'ini ayarlamak istiyorum. Yani set text.
Set text'i seçiyorum. Bu kısma sadece puanı yazacağım. Yani burayı siliyorum. Sadece değişkenimizi yazıyoruz. Puan. Puan değişkeni olsun istiyorum. Çalıştıralım bakalım. Doğru cevap verelim. Puanımızın artmasını bekliyoruz şu an. Evet, 10 puan kazanmış olduk. Gördüğünüz gibi puan arttı. Gayet kolay. Şimdi puan sıfırdan büyükse burada bir altın belirmesini istiyoruz ki orijinalinde de öyleydi. Şimdi bunu yapacağız. Bunun arkadaşlar burası bir döngü olduğu için buna paralel, yani bu döngünün içine koymayacağız. Bu döngünün dışına paralel, yani bir üste tıklayıp B'ye basarak aşağı iniyoruz. Bu döngüye paralel yeni bir condition, yani şart oluşturuyoruz. Tabii bu şarta bir şey yazmayacağız. Sadece bu döngünün bitmesini beklemesi için bu action kısmına en başa wait koyacağım. Bu olay bir saniye sürdüğü için, yani ilk altının yerine ulaşması bir saniye sürdüğü için ben buraya bir saniye bekle diyeceğim. Şimdi altının dönmesini istiyorum, değil mi? A'ya bastım. Dönen altını seçiyorum. Dönen altın tween yapsın istiyorum. Tween. Evet, tween. Peki hangi tween? Two properties mi? One properties mi? Şimdi dönmekten kasıt arkadaşlar ne? Aslında burada bir dönme olayı yok. Sadece bu sprite'ın genişliğinin sıfır olup tekrar eski haline dönme olayı var. Yani bu aslında yatay olarak genişliği azalıp arttığında biz onu dönüyormuş gibi algılıyoruz. Dolayısıyla biz genişliğini değiştireceğiz. O yüzden sadece genişlik değiştireceğimiz için one property seçip next diyoruz. Burada neyi değiştirmek istiyoruz? Tabii ki genişlik, width. End value ne olsun? 0 olsun. Yani sıfıra düşürsün genişliği. Ne kadar sürede sıfıra düşürsün? Bu hızlı döneceği için 0,1 saniyede bunu sıfıra düşürsün istiyorum. Hemen çabucak böyle hızlı hızlı dönsün istiyorum. O yüzden saniyenin onda birinde para sıfır genişliğine gelsin. Buna Şey olarak, efekt olarak in out sinusoidal diyebiliriz. Buralara dokunmuyoruz. Yok. Dokunuyoruz. Ne yapıyoruz? Ping pong yapıyoruz. Yes. Ping pong'a yes diyoruz. Yani neden ping pong'a yes dedik? Yani yaptığı efekti geri çevirmesi için. Yani bir ping pong efekti yapması için bu ping pong kısmına yes diyoruz. Böylece sıfıra küçüldüğü zaman tekrar eski haline dönecek. Böylece bunu sürekli tekrarlayarak ne yapacağız? Biz dönüyormuş gibi bir hava yakalayacağız. Burada peki bu ping pong bir kere yapsa yeter mi? Hayır. Bayağı bir dönüyordu biliyorsunuz altınlar geldiği sürece. Biraz da dönmeye devam ediyordu. Ben burada 15 kere dedim ve gayet de yeterli oldu. İşte siz daha da uzatabilirsiniz burayı. Sayıyı arttırarak. Altının dönmesini sağladık. Bakalım olmuş mu? Doğru cevap verelim. Bakalım altın dönecek mi? Evet, altın dönmedi. Neden dönmedi? Çünkü altınımız şu an gizli arkadaşlar. Aslında dönüyor ama görünmez olduğu için biz onu göremiyoruz. Peki ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar, burada şöyle bir durum var. Ben bu altının sürekli gözükmesini istemiyorum. Bazen yanlış cevap vereceğiz. Puanımız eksiye düşecek. Sıfır olacak. Değil mi? O durumlar da var. Altın miktarı sıfır veya sıfırın altına düştüğü zaman orada dönen bir altın gözüksün istemiyorum. Benim mantığım bu diyelim ki. O zaman bazı durumlara göre, yani altının görünüp görünmemesi bir şarta bağlı. Biz de bu şarta göre altının görünüp görünmemesini sağlayacağız. Aynı şartla bir de buradaki skorun da kırmızı veya beyaz siyah olmasını sağlayacağız. Aynı şart. Yani eğer puan 0 ve altındaysa rengi kırmızı olsun puan yazısının ve altın gözükmesin. Değilse altın gözüksün ve puan rengi de ne olsun? Siyah olsun. Peki bunu nereye yazacağız? Bu arkadaşlar sürekli denetlenecek bir şart. Yani her an biz bu programı başlattığımızdan itibaren herhangi bir anda her zaman bunu denetlesin istiyorum. Dolayısıyla herhangi bir tetikleyicinin altına yazmamamız gerekiyor. Yani buraya tıkladığımda bak bakalım sıfırın altında mı demeyeceğiz. Herhangi bir tetikleyici yok. O yüzden bunu boşluğa, yani en altta bakın add event yazan yere basarak yapmamız lazım. Basıyorum. Peki ne diyeceğiz? Sisteme giriyorum. Tabii ki yine bir usulen bir tetikleyici oluşturacağız ama bu tetikleyici zaten bakın every tick, yani her tikte, her anda yapmasını istediğim şey. Yani tetikleyicimiz her an yap diyor. Her an ne yapmasını istiyoruz?
Her an altının görünür olmasını istemiyorum veya görünmez olmasını istemiyorum. Her an denetlemesini istiyorum. Altın görünsün mü görünmesin mi? Bunun denetimini yapsın. O zaman B'ye basıp aşağı iniyorum. Diyorum ki puan, yani sisteme girip compare variable diyorum. Puan sıfıra eşit veya sıfırdan küçükse, bakın sıfıra eşit veya sıfırdan küçükse ne olmasını istiyorum? Altın görünmesini istiyorum. Yani şu dönen altından bahsediyorum. Diğeri değil. Buradaki dönen altın görünmesin. Visible. Buraya invisible'ı seçiyorum. Dönen altın görünmesin. Bir de neydi? Bir action'ımız daha var. Text score'un color'ı, yani rengi ne olsun istiyorum? Beyaz kırmızı olsun istiyorum. Yani şurası ilk değeri 255 olsun. RGB ya, Red Green Blue. İlk kısmı 255 yaparsak ne olur? Kırmızı gözükür. Ben burayı 80 yapmışım. Demek ki çok cırtlak bir kırmızı olmuş bu. Orayı deneyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. 80 diyelim. Biraz daha koyu renk bir kırmızı daha güzel gözüküyor demek ki. Burayı 80 yaptık. Tamam diyoruz. Peki bu birinci durum. Yani puanın sıfıra eşit veya sıfırdan küçük olma durumu. Bunun değilini de yapmam lazım. O yüzden buraya basıp çarpıya, yani x'e basıyorum. Else bölümünü yapıyorum. Şunların aynısını kopyalayarak aşağıya çekerek değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu sefer görünür olsun istiyorum. Ve rengi de 0 0 0 olsun istiyorum. Yani siyah renk olsun istiyorum. Çalıştıralım bakalım. Olmuş mu? Deniyoruz. Evet, doğru cevap verelim. Aa, yine olmadı. Bakalım sebebi neymiş. Şöyle on start of layout'a girelim. Evet, işte bakın burada. Dönen altını biz sahne başlangıcı ne yapmışız? Opacity'sini 0 yapmışız. Biz visible, invisible yapmamışız. Opacity'yi 0, 100 yaparız diye düşünmüşüz. O ikisini karıştırdık. Ama artık zaten bu koda ihtiyacımız yok. Bunu silebiliriz arkadaşlar. Delete ile siliyoruz. Şimdi çalışması lazım. Evet, bakın şurası kırmızı oldu. Doğru cevabı seçelim.
Evet, altın gözükecek mi? Evet, işte oldu. Evet, 15 defa küçük ya genişliği 0 olup tekrar eski haline döndü. 15 defa ama bunu çok hızlı yaptığı için fazla da uzun sürmedi. Ve evet, şimdi ilk kısım bitti. Yani doğru cevap verdiğimizde olacak olanları tamamlamış olduk. Şimdi yanlış cevap verdiğinde ne olacak? Bunu yapalım. Bunları kapatalım şöyle. Evet, şu kısmı yukarı alalım. Bu everything ayrı oldu. Şunu en alta alalım. Kafamızı karıştırmasın. Şimdi yanlış cevap verdiğimizde, şimdi buna tıkladığımızda kısmını açıyorum. Bir text seçeneğin üzerindeyse, evet, şu kısım neydi? Doğru cevap verilirse bu kısım. Şurası da yanlış cevap verilirse. Şimdi bunları gelecekte hani tekrar projemize geri dönüp baktığımızda unutabiliriz bunların ne işe yaradığını veya bir kodun ne iş yaptığını daha çabuk hatırlamak istiyorsak buraya notlar bırakabiliriz arkadaşlar. Burada da öyle yapalım. Şunu seçip Q'ya basıyorum. Bakın şurada notlar bırakabilirim. Veya bunu silelim. Şurada Q'ya basalım. Doğru cevap verildiğinde diyelim buna mesela. Doğru cevap verildiğinde. Artık bu muydu, burası mıydı diye düşünmeme gerek yok. Buraya not yazmış oldum. Burayı okumuyor arkadaşlar kod olarak. Bu tamamen programcının hatırlaması gereken notların yazabildiğimiz bölüm. Yani yorum yazabiliyoruz notların içerisine. Aynısını bir de buraya kopyalayalım. Buraya da yanlış cevap verildiğinde diyelim. Yanlış cevap verildiğinde. Evet, henüz yanlış cevap verildiğinde ne yapacağını söylemedik. O yüzden sarı oluyor tıkladığımız şık ama sonrasında hiçbir şey olmuyor. Şimdi o kısmı yapalım. Peki, orijinalinde ne oluyordu? Önce onu bir hatırlayalım. Orijinalinde ne olduğunu. Ondan sonra devam edelim. Bu orijinali arkadaşlar. Sorular geldi. Yanlış cevap verelim. İzmir dedik. Bakın kırmızı oldu. Durdurdum ben şu an. Kırmızı oldu ve sağa sola sallandı. Ve altınlar bakın şuradan düştü ve doğrusunu gösterdi. Bunun üçünü de yapmamız lazım. Bakın bir daha yapalım. Elmasıyla meşhur. Önce kırmızı olup sallanacak. Sarıdan sonra tabii ki. Aa, pardon, <laughs> doğru cevap vermişim. Tekrar diğer soruya geçelim. Çorum diyelim. Yanlış cevap verelim. Bakalım ne yapacak. Kırmızı olup sallanacak arkadaşlar. Evet. Sonra 5 altın düştü. Puan da azaldı ve doğru cevabı gösterdi. Şimdi bunları yapacağız.
Evet. Yanlış cevap verildiğinde bakın burada ne yapmışız? Doğru cevap verildiğinde şu renge dön demişiz. Hemen onu yapalım. Bakın bunu kopyalıyorum. Burada yeşil renkti bu. Biz bu sefer kırmızı olmasını istiyoruz. Kırmızının kodu da arkadaşlar şuraya 255 diyoruz. Yani R kısmına 255, yeşili siliyorum, 0 yazıyorum yeşilin olduğu yere. Yani kırmızıyı arttırıyorum sonuna kadar. Diğerlerini 0 olarak bırakıyorum. Kırmızı rengi elde etmiş oluyorum. Veya internetten renk kodları diye yazdığınızda da çıkar arkadaşlar. Bunu yazdık. Sonra seçenek sağa sola oynuyordu değil mi? Böyle sağa sola doğru gidip geliyordu. Bunu da arkadaşlar tween'le yapabiliriz. Hemen burada A'ya bastım. Seçenek tween yapsın. Tween two properties mi, one property mi? Tabii ki one property. Çünkü sağa sola oynayacak. Sadece Y konumu, pardon X konumu değişecek. Dolayısıyla one property'yi seçtim. Burasını X olarak bırakıyorum. Peki buraya ne yazacağız? Hangi konuma gidecek? Şöyle düşünün arkadaşlar. 3 tane seçenek var. Hangisine tıkladığımız belli değil. O yüzden kendisine göre, bulunduğu konuma göre bir yapacağız. Ben mesela şöyle yazmışım. Kendi x konumunun self nokta x eksi 20'sine git. Yani kendi bulunduğun x konumunun eksi 20'sine, yani 20 piksel sola git demişim. Bunu kaç kere tekrar, bunu ne kadar sürede yapacak? Tabii hızlı yapacak biraz. O yüzden buraya 0.07 yazmışım. Ben bunu deneyerek bulmuşum arkadaşlar. Siz de deneyerek bulabilirsiniz. Demek ki 0.1 yazdığımda biraz yavaş geldi gözüme. 0.07'ye kadar düşürmüşüm. Peki bunu arkadaşlar kaç defa tekrarlayacak? Yani bu git gel olayını 3 defa tekrarlatmışım ben. Bunları artık kafanıza göre siz nasıl yapmak istiyorsanız öyle yapın. Tabii şimdi burada ben 3 defa tekrarla diyeceğim ama nasıl tekrar? Ben eğer bu şekilde bırakırsam bulunduğu konumdan sola gitme tween'ini 3 defa kopyalar. Ben sola gidip geri gelmesini istiyorum. Yani buna ping pong deniyor. Ping pong'u yes diyoruz arkadaşlar. Tamam. Yani sağa sola oynamasını sağlayacak. Bakalım olmuş mu? Hem rengi kırmızı olacak hem de sağa sola oynayacak. Yanlış cevap verdiğimde.
Yanlış cevap verdim. Evet. Kırmızı oldu ve sağa sola oynadı. Bir de ses lazım tabii. Sessiz olmaz. Hemen yanlış cevap sesi. Yine audio, bakın şunu aldım. Buradan doğru sesini yanlışla değiştiriyorum. Yanlış. Bu kadar. Hemen hızlıca kontrol edelim. Hangisinin denize kıyısı vardır? Muğla. Ben yanlış cevap veriyorum. Evet. Ses geldi. Kırmızı oldu ve sağa sola oynadı. Güzel. Kapattık. Peki. Sonra ne oluyordu? Altınlar düşüyordu. Hatırlayın. Şu kısımdan 5 tane altının düşmesi lazım. Buradan da her düştüğünde 1 puan eksilmesini istiyorum. Eksilmesi lazım. Geldim buraya. O zaman arkadaşlar, tabii bu şey bittikten sonra, yani kırmızı renge dönecek. Buradaki sağa sola sallanma bitecek. Yanlış sesi bitecek. Ondan sonra altınlar düşmeye başlayacak. O yüzden bunun sonrasına hemen peşine ne yapıyorum? Wait koyuyorum. Bir saniye yeterli olur sanırım. Şimdi bundan sonra hatırlayalım. Altınlar birer birer, yani 5 defa tekrarlıyordu altın düşme işi. Her yanlış cevapta 5 altın kaybediyoruz. 5 altın peş peşe aynı şeyi yapacaksa bu ne demekti? Döngü demekti. 5 defa tekrarlayan bir döngü. O zaman döngü oluşturacaksak else'in altına B'ye basıyorum. Hemen altına yeni bir şart açıyorum. Şu kısma döngümüzü oluşturuyoruz. Artık bunu anlatmama gerek yok. System loop for döngüsünü seçtim. 1'den 5'e kadar 5 kere olmasını istiyorsam 1'den 5'e kadar basitçe bir döngü oluşturdum. Bunu hepsini aynı anda yapsın istemiyorum. Böyle aralarında bir süre bekletmek istiyorum. O yüzden hemen buraya wait koyacağım. Bunları artık defalarca anlattığım için hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Loop index çarpı 0.2, yani 0.2 saniyede bir altının düşmesini istiyorum demektir. Peki oradan altın yok ama orada ne yapacağız? Altın oluşturacağız. Sonra onun aşağı doğru inmesini sağlayacağız. Altını tam nerede oluşsun istiyorum? Buradaki dönen altının olduğu yerde. Tam dönen altının ortasından oluşsun, aşağı doğru gitsin istiyorum. Dolayısıyla ne yapacağım arkadaşlar? A'ya basıyorum. Dönen altın spawn yapsın. Yani spawn yumurtlamak demekti. Tabiri caizse altın altın yumurtlayacak. Spawn another object. Hangi obje? Altın objesi.
Dönen altın altın yumurtlasın. Güzel. Hangi katmanda yumurtlasın? Image point. Ha, oyun katmanında. Oyun katmanında yumurtlasın. Yani şu katmanda. Dolayısıyla bu katmanın adını yazmamız en sağlıklısı. Katmanın adını yazıyoruz. Numarası değişebilir. Adı değişmez. Image point 0. Zaten başka image point noktası yok. Bu temaya bir isim, template'e bir isim vermemize de gerek yok. Done diyorum. Evet, altın oluştu. Şimdi altının aşağı doğru gitmesini istiyorum. Ama altın oluştuğu anda da ne olacak? Bir para kaybetme sesimiz vardı. O ses gelecek. Bir puan kaybedeceğiz ve bu kaybettiğimiz puan skora da yansıyacak. Yani puan değişkenimiz bir azalacak ve bunu da skora yansıtacağız. Hepsini yapalım şimdi. Hemen burada ses oluşmasını istiyorum. Hemen bunu çektim aşağı. Şunu. Yanlış sesini para kayıp sesiyle değiştiriyorum. Bir para kaybetme sesi gelsin. Sonra puanımız bir azalsın istiyorum. Sisteme girdim. Sub yazdığım zaman çıkıyor arkadaşlar. Subtract from, yani çıkaralım. Çıkarma işlemi yapacağız. Neyden? Puandan 1 çıkaracağız. Tamam. Puan 1 azaldı. Ama 1 azalması yetmez. Bunu skora yansıtmamız lazım. Text score. Hatta şuradan kopyalayalım arkadaşlar. Bir daha uğraşmayalım. Bakın şurada yapmıştık. Şunu aynen kopyalayabiliriz. Tekrar kapatalım buraları. Evet. Bunu puanı tekrar text score'a yansıttık. Güzel. Tabi altın oluştu ama aşağı doğru inmesini sağlamadık henüz. Hemen buraya geliyorum. Altın tween yapsın. One property, yani tek bir özellik. One yazdığımda hemen tween one çıkıyor arkadaşlar. Ne olsun? Aşağı doğru ineceği için hangi özelliği değişiyor? Y özelliği. Sağa doğru gittiği zaman X değişiyor. Aşağı doğru gittiği zaman Y değişiyor arkadaşlar. Peki nereye gidecek? Kendi bulunduğu konumun 250 piksel aşağısına gitsin istiyorum. Bunları hep deneyerek buldum arkadaşlar ben daha öncesinde. Siz de kendi projelerinizde böyle şeyleri denersiniz. 250 baktınız güzel olmuyor. Azaltırsınız, arttırırsınız. O tamamen size kalmış bir şey. Nasıl yapacağım? Kendi Y konumunun 250 aşağısına nasıl yapacağım? Şöyle kendi Y konumunun self nokta Y Şimdi burası önemli. Şurada bir şey yapalım. Acaba artı 250 mi yazacağım? Yoksa eksi 250 mi yazacağım? Şimdi aşağı inince sanki eksi olacakmış gibi bir hissiyata kapılabilirsiniz. Birçok arkadaşımız da öyle oluyor. Bende de ilk başlarda hep öyle oluyordu. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Ekranın üst tarafı sıfır, aşağı doğru artarak ilerler y. Yani aşağı inmesi için artı yapmamız lazım. Tamam, güzel. Ne kadar sürsün bu altının yumurtlandıktan sonra aşağı kadar inmesi? 1 saniye sürsün. Yani her oluşan 1 saniye boyunca aşağı doğru 250 piksel gitsin demiş oluyoruz burada. Peki hangi şeyle, efektle? Out sinüsüyle olsun. Bunları da deneyerek bulacağınız şeyler. Destroy on complete. Aşağı indiğinde ne olmasını istiyorum? Kaybolmasını istiyorum. Yani orada kalmasın. Direkt oraya ulaşınca destroy ol diyorum. Bir loop veya ping pong yapmıyoruz arkadaşlar. O yüzden bunları yani aşağı gidip geri gelmeyeceği için ping pong yapmıyoruz. Done diyoruz buraya. Böylece ne yapmış olduk? Bunu da halletmiş olduk. Altın aşağı doğru indi. Altın sadece aşağı doğru inmiyor. Bir de dikkat ederseniz aşağı doğru inerken hafifçe opasitesi azalıyor. Yani sıfırlanıyor. Böyle yavaşça kayboluyor aslında. Dümdüz gidip orada yok olmuyor. Bunu da yapalım. Yine bunun gibi bir tween oluşturacağız. A'ya basıyorum. Altın tween yapsın one property. Hangi özelliği? Opacity'si arkadaşlar. Buradan opacity'yi geliyorum. 0 olsun. Yine 1 saniyede olsun. Bir efekt de vermemize gerek yok. Done diyorum. Evet. Bakalım olmuş mu? Yanlış cevap vereceğim. Evet. Çok güzel olmuş. Kendinizi tebrik edebilirsiniz. Evet. Şimdi peki sırada ne var? Bu video bu kadar. Bir sonraki videoda arkadaşlar doğru cevap da versek, yanlış cevap da versek biliyorsunuz bir sonraki soru geliyor. Bir sonraki sorunun gelmesini nasıl sağlayacağız? Bir sonraki bölümde de bunu göreceğiz beraber.